Arkadaşlar merhaba. Ben Nergiz, nasılsınız? Küçük bir video ile sizle oluyorum. Evet, bugün nereye gidiyorum? Size bahsetmiştim birkaç gün önce bir televizyon programına çekime gidiyorum arkadaşlar. Yani konuk sanatçı olarak. Güzel şarkılar seçtim fakat bu videoyu yüklediğimde programımız maalesef yayınlanmış olacak. Ama şöyle bir avantajı var. Daha sonra internetten, yani YouTube'dan da izleyebilirsiniz. YouTube'a da büyük ihtimalle yüklenecektir. Şimdi arkadaşlar hazırlandım. Gidiyorum. Bakalım Bir Sevdadır Türküler Oktay Koç'la. Bu programımız çok güzel bir program arkadaşlar. Bir hocamız var davetli, Ahmet hocamız. Benim çok değer verdiğim bir arkadaşım var, sanatçı arkadaşım Ramazan Özbek. Festivallere de onunla gidiyoruz. Önümüzde gene bir festival var. Onun için de bir provamız yapılacak. Yaptık ama bir tekrar orkestrayla yapacağız. Çalışmalarımız, projelerimiz var kendileriyle. Evet, ben de bugün canlı yayında çok güzel böyle şık bir elbise giymeyi tercih ettim. Biraz makyaj yaptım tabii ki. Şimdi sizlere ne giydiğimi göstereceğim. Evet, asansörü bekliyorum. Ama asansör nedense beni sinir etti ve gelmiyor. Şu tarafa bakıyorum. Dolu olursa kapatacağım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Çok güzel. Evet, boşmuş arkadaşlar asansör. Şöyle hemen döndüreceğim size. Evet, bu pullu elbiseyi giydim. Stilettoları giydim. Evet, şöyle bir topuz yaptım. Çünkü bu elbiseye muhakkak topuz gerekiyordu. Şöyle. Evet. Takma kirpik takmadım. Saç tepeşiri, takma tırnak. Bunları kullanmadım arkadaşlar. Mümkün olunca doğal bir görünüm. Böyle her şey doğal olsun. Çok az bir şey fondöten ve kapatıcı kullandım. Bir rujumu tazelerim sadece. Şöyle göz makyajımı tazelerim hafiften. Onun dışında bir şeye ihtiyacım olduğunu zannetmiyorum. Çok güzel parçalar okuyacağım arkadaşlar. YouTube'a daha sonra yüklenirse şarkılar beni oradan izlersiniz. Hepinizi çok seviyorum.